İki telefon var abi.
Abi şimdi
E, galeriye geldikten sonra böyle takılmaya başladım.
Abi şimdi telefonumda ne var? Telefonumda ne var? Bu telefonda ne var?
Hangi telefonda?
Ama, Ya bu sıkıntılı bir telefon.
Niye?
Ee, Evet.
Eskort attı o.
<laughs> Abi nasıl evet diyorsun?
Yani demem gerekiyor abi çünkü başka türlü bir cevabım yok. Bu yani bu telefonunda ne var ama telefonunda ne var bu.
Bu telefonumda eskort var o zaman.
Ee,
O kadar değildir abi.
Abi o kadar aslında biliyor musun? Yani yok yalan yok yani işte genç kardeşimiz Mesut biliyor.
Ulan vay be, Grafi iki binin yayınına katılmış gibi oldum.
Abi bu arada hemen senin de vaktini almayalım. Tavuğumuz, pirincimiz ne kadar?
Fiyatı mı abi?
Evet abi. Yok abi ebatı.
Şöyle yüz otuz-
Stil at sen şunu ver. Yeteri kadar güldün lan.
Tamam tamam bu ay senin.
Oley be oley. Oley Prada'da tokalı bir şey sevmiştim.
Çok iyi be.
Onu alacağım. Pardon abi sendeyiz.
Berkcan'la hayatımda en eğlendiğim günü anlatmam lazım. Bunun daha böyle şimdiki gibi mutlu aile adamı, ben aile babasıyım, Dominic Toretto'yum tripleri olmadan sadece kamera karşısında veya konserlerde değil, sivilde de çok zıpladığı bir dönem vardı, hatırlıyorsun değil mi? <laughs> iki bin yirmi pandeminin öncesine denk geliyor bu. Biz bir gece oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, o gece de sevgililer günü. Bir mekana gittik. Berkcan orada birkaç kadın arkadaşla etkileşime geçti. Berkcan'ı tuvalette sıkıştırdılar falan. Çocuk geliyor diyor ki Ali abi diyor beni diyor tuvalette lavuklar sıkıştırıyor falan. Ali biçim iyi aile robotu Babür gibi üç yüz elli kere böyle at bak.
Saat de söyle bu arada, Alperen saati anlamadı. Sabah.
dört on sekiz falan saat.
Rahmetli anneannem çok güzel menemen yapardı. Allah rahmet eylesin.
Öldü. Abi rahmetli dedi.
Kasım hocam.
Ne olmuş olabilir? Ölmemiş, saklanıyor olabilir mi Kasım hocam?
Şu İş Bankası küllüğüyle şimdi. Anneannem çok iyi yapardı.
Of.
Mesela Mesut'a hiçbir zaman şey diyemedim. Ya sana bir menemen yapacağım ama.
Diyemedim.
Öldü.
Çünkü oradaki o elde tarifte o bir şey bir ayar var ya. Çok fazla yumurtadan yaptığım için menemen bende çok cortluyor. Bu biraz sulu gibi geliyor. Ben çok seviyorum bunu.
Atıyorum bir yumurta ama yumurtalar genelde iri olma şartıyla. Örneğin çok küçük olsa bir buçuk yumurta kırmak zorunda kalıyorsunuz bu sefer.
Domates yemeyen adam adam mıdır lo?
Domates yemeyen adam adam mıdır? Oo.
Şimdi bu adam sizi s*** niye biliyor musun? Bu adam New York'tan yeni döndü ya. İngilizce'de büyük i diye bir şey yok moruk. Sana bunu revize notlarında üç bin kere anlatmaya çalıştım. Ben çocukken bir bok yedim. Sin Night yazmaya çalışırken büyük i yazdım. Kızın birine rezil oldum. Siz olmayın diye akıl veriyorum. Yok amına koyun büyük i.
Şimdi rezil olma Mesut ya. Şimdi rezil olma yani.
Bence hangisinin gelini olmasını ister? A. Hadise, B. Zeynep Bastık, C. Eda Biçim.
Hadise ya.
Yani.
Kusura bakma dünür olamıyoruz.
oğlum.
Yapacak bir şey yok.
Yani.
Ben esas olana gidiyorum.
Hadise.
Ama baba İbrahim Selim'le Hadise'nin programını izlemiş ve ondan sonra Hadise diyor galiba.
Yok canım, ben Hadiseye ta ne zamandan hastasıyım kendisinin.
Ciddi misin baba ya?
Vallahi.
Hangi şarkısından sonra?
Ya yok kendine hastayım.
Düm tek tek.
Ne şarkısını dinlemiyorum ki Hadise'nin ben.
Son hadiseye ne diyorsun? Bak şakaya bak.
Bir dakika, Eurovision'dan sonraki Hadise mi, günümüz Hadise mi?
Günümüz Hadise. O Eurovision'daki de Hadise, şimdiki Hadise de. Hadise hadisedir ya.
Tabii eskiden Sinan Akçıl'a kurulurdu.
İşte.
Hadise Tomay Baba'nın guilty pleasure'ı diyebilir miyiz? Hassas noktası. Ya da hear me out keki mi?
Guilty pleasure da değil.
Ne?
Gayet aleni yani.
Yok ya o. Bir tanesi yani. Hoşuma gidenlerden biri. Ben eskiden Aysu Kayacı'yı çok seviyordum.
Sen ciddi misin baba ya?
Valla neydi o kadının adı, bacakları güzel olan. Ondan, ondan, hı?
Yıl ver baba. Yıl ver.
Bilmiyorum, ne bileyim. Neydi o kadının adı ya?
Berna Laçin.
Berna Laçin. O, hassasıyım.
Ha.
Bak.
Alo.
Çekim için izin aldın mı?
Ne çekimi?
Neredeyiz babacığım?
Eşeğin çekimi.
Baskın böyle olur.
Beyköy şu an bir antika araç müzayedesindeyim de.
Hoppala. <laughs> Ya görüyor musun?
Aa, diğer diğer müze dolaşıyor.
Görüyor musun?
Ne yaptın ya?
Babacığım, babacığım sen niye bana oyun yaptın gecenin bu saatinde, o saatinde ya?
Yakubistan ya? Niye be kaşarım benim?
Gel.
Oo!
Oo. Baba kaşar çok hareketli. Görme kaşarı bak. Çok hareketli. Tahmin edemem ben. Onu ayıktırayım.
Bana velisi demişsin orada burada.
Abi ama sen bana güzel dönmüştün. Niye kaşarım olduk şimdi ya? Dedin dünya markasısın.
Dünya markasıdır Yakup T V.
Allah razı olsun abi. Sağ ol baba.
Oğlum adamı gecenin köründe niye Caner'i arattırıyorsunuz?
He.
Bir tane araç niye yollamıyorsunuz Mayba?
Be- beni beni diyor dövdürecekti diyor.
Evet.
Havalana çağırıp dövdürecekti beni diyor.
He.
Yakup'u dövdürecek miydin Avalon'un önünde?
Mesudum ya, boş ver, siz takılın, bir denk gelmeyelim.
Aa, ağlama babacığım, ağlama.
Oğlum sen çocuğu gece kulübüne çağırıyorsun. Niye aldırmıyorsun?
He.
Yaş günün için bir tane selebritiyi doğum gününe çağırıyorsun. E hani nerede?
Palyaço mu bu adam?
Oo!
Aa, Mertcan bizi kötü karşıladı.
Babacığım bu yaptığın olmadı.
Mertcan bizi ya gibi karşıladı.
Bu yaptığın olmadı, her yerde paylaşacağım.
Yok harbi harbi.
Mertcan bizi top gibi
Her
Doğru doğru.
karşıladı.
her yerde paylaşacağım.
Yakışık almadı. Yakışık almadı.
Bu gibi adamları izlemesinler, görüyorsunuz baba.
Lan mal mısın?
Bir dakika o zaman.
Aç mı kalsın? üç yüz ikiye düşecek izlenmesi.
Bir dakika.
Sen öyle dersen saçma sapan hareket yapma sakın.
Şöyle bir şey yapalım. Hep beraber ben sizi Nusret'e götürüyorum.
Yeni evlendi. Yeni evlendi. Yap.
Abi düzgün hareket yapsın.
Yapma ailesi ailesi yapma.
Hep beraber sizi Nusret'e götürüyorum ben. Okey miyiz?
Aa, sen de o de. Oo.
Olur, olur. Mertcan
Okey mi?
Süper.
gelecek mi Mertcan bana?
Mertcan gelecek mi diyor Yakup teyzesi.
Teyzesi.
Geliriz sen canını sıkma Yakup'um ya.
Abi korkuyorsun, gelemiyorsun bak. Davet bile edemedin. Korkuyorum.
Toy çıktınız, geçiyorum ben size.
Allah. Sanayide adamı ne yaparlar biliyor musun? Ben bir buçuk sene Kartal Sanayi'de çalıştım.
Babam da beni hep sanayiye gitmekle tehdit etti. Hayır giderim dedi, akıllı ol dedi. Usludur dedi. Koyarım sanayiye giderim. Hatta babama dedim ki baba dedim o yanlış değil mi? Normalde senin beni göndermen lazım. Hayır dedi, sus dedi. S**erim yedi ceddini.
Bir şey diyeceğim Rıdvan abi. Bak sen zaten daha hafifsin. Madrabazlık yapma. At kendini dur. Dönme öyle etrafında.
Sen bir müdahale etmesen mi ya? Ha?
Yeni sevgilin hayırlı olsun. Umarım aradığını onda bulursun.
Geri çekilin Eda. Mesut geri çekil abicim. Kaymalı bir şey olunca nasıl hoşuna gidiyor değil mi? Selam seni.
Üç, iki, bir.
İki. Yapıştır.
Başla Rıdvan abim.
Siktir ananı s- Nereye ya?
Geçiyor, geçiyor, geçiyor. Geçti abi işte.
Nereye ya?
Ya siktir git ya.
Oha ya!
Ver ödülü gidelim ya.
Oha ya!
Olay bu.
Sen var ya duygusuz bir kadın çıktın ama yine de seni seviyorum şapşal şey.
Duygusuzum. Kabul edebilirim.
Ya şöyle, sen şöyle gel.
Ay pardon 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 pardon. Ben ben şeyi arıyordum.
Hey hey. Sağmancılar yokuşu o tarafta kardeşim.
E, amanın! Amanın! Ben Victoria'yı arıyorum. Victoria, eğer beni duyuyorsan, her neredeysen seni seviyorum. Baba ben kaçtım.
Sen mi seçeceksin?
Evet ben. Ay çok heyecanlandım. Seçimimi yaptım. Kamerama da gösteriyorum. Ne oldu? Ay, güldüğünüze göre bir şey var. otuz bir yaptı değil mi? Bak şu an bakmadan tahmin ediyorum. Telepatiyi direkt yaptım şu an.
Ne yapacaktın buradan? Pi mi yapacaktın? bir iki üç var elimde zaten. üç virgül on dört mi yapsaydım bunu? Ih mı?
Eh, şöyle bir şey diyeyim. Ananı avradını. Hocam tıpta çok aykırı bir şey ama. Ciddi misiniz siz hocam? Wow. otuz dört yıldır orası ana karnından beri dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor. Sesi duydun mu?
Hocam ne yaptınız?
Ama böyle bir rahatlama olamaz. Kız gel hemen gel.
İyice serbest. İyice serbest, serbest, serbest.
Hocam bir şey yapacağım. Allah'ım delireceğim. Oh, oh.
Acıyor mu öyle olduktan sonra?
Hayır, inanılmaz rahatım şu an. Diyor böyle bir şey olamaz. Ben yıllardır yaşamıyormuşum. Yemin ediyorum. Böyle bir rahatlık olamaz. Ama konuşmam değişti sanki biraz böyle. Allah Allah.
Hocam ben az önce öğrendim sanki. Ben de deneyeyim mi?
Aman aman girme.
Direğin yanına iç adımımla başlıyorum. Yes. Yes.
Oha! Benim beynim niye burada?
İki saattir uyarmıyorsun.
Sen geçen sefer on beş dakika izledin bunu.
Evet.
Şu an bıraksak yarın The Box'ta sahne alacak haldesin.
The Box'ta New York'ta galiba Soho tarafında olan bir gece kulübüydü. Çok enteresan olaylar oluyor. Hocam sonra anlatır.
Hastasına, hastasına.
Hastasına, hastasına. Bak el yine böyle git.
Wow, Ali the Box.
Ama güzel bir hava kattı oraya.
Ali Biçim after the boxing tonight I'm gonna jerk off.
Şöyle bir şey de vardı. Nerede alkışım? Kamerayı bıraksana yere, alkışlasana.
Bu görüntülerin yanmadığını Ali Biçim'in bu videodaki profesyonelliğinden anlayabilirsiniz. Belli ki bir on beş yirmi kere izlemiş ve muazzam organize etti her şeyi.
Arkadaşlar Begüm hocam öğretti, ben de çalıştım. Ben okul hayatımda da böyleydim. Sevdiğim hocayla çalışırım. Bu kadar basit. Diğer hareketimiz hocam. Benim gece taklitlerim Mesutcantomay çok iyi bilir. Mesela bir tanesini yapsın.
Evet.
Yap gece.
Boş darbeli matkap.
İğrençsin.
Hilti.
Beni, beni böyle güzel pandeminin en ağır bastığı bir dönemde seks makinesi diye tanıtman ve bunun üzerine çeşitli entegre alman.
Ya tamam, benim abim tost makinesi. Tamam bu. Seks yok bunun hayatında.
Şu alan neler gördü ya? Kaç yılbaşı gördük, kaç sevgililer günü gördük. Hala bir tık yok.
Birer tane gördük.
Ya tık yok derken yani Yusuf Hocam. <laughs> Halbuki bir tık ötendeyiz Yusuf Hocam. Ben sevdiğim insanları ve tanışmak istediğim, bağlantı kurabileceğim insanları takip ediyorum.
Allah seni alsın.
Sevgili takipçilerimiz de benim takip ettiğim listelerden bir insan profili çıkartıp diyor ki bu adam bu arkadaşı takip ediyorsa bir bildiği vardır, haydi biz de takip edelim.
Şapadank.
Bu arada gerçekten takip ettiğim insanlar benim beğendiğim insanlar. Salak salak şurada şey yapıyorsun ya. Sen benim için bayağı erkek bakıyorsun ya.
Hem de ben buldum abi. Yok abi ben buldum senin içini. Sana, sana da yanısı yani çok içini açıtır. Yani ya yapıtır yapıtır.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun Umberto Eco, ne diyorsun?
Son kelimeyi duydun mu? Yapı kredi. Son. Böyle bitti kompozisyon.